Ben yirmi iki bin beş yüz tane Robux'umu kazandım. Şimdi size nasıl yapıldığını gösteriyorum. Google'a geliyorum. takipguru nokta com yazıyorum ve takipguru nokta com sitesine tıklayıp burada Robux oyununu bulup tıklıyorum. Buraya kullanıcı adımı yazıyorum ve gönder butonuna basıyorum. Burada hesabımı buluyor ve benden üç farklı görev yapmamı istiyor. Bunlara tıklıyorum ve muhakkak beş yıldız verip yayınla butonuna basıyorum. Bunları bitti deyip kapatıyorum. İkinci göreve geliyorum. Burada yine beş yıldız veriyorum ve yayınla butonuna basıyorum. Bitti deyip bunu da kapatıyorum. Üçüncü göreve geliyorum. Buradaki referans linkini kopyalayıp üç farklı kişiyle paylaşıyorum ve tıklamalarını sağlıyorum. Ondan sonra buradaki buton doluyor ve bize Roblox için bir kod veriyor. O kodu gelip buradaki alana yapıştırıp kullan diyorum ve Robux'unuz bu şekilde hesabınıza tanımlanmış oluyor.